Arkadaşlar, canım ailem. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Titan Speakerman, ay Titan Speakerman diyorum. Titan e, T V Man yapmıştım ya ben. O videoyu çok beğenmişsiniz. altı yüz altmış beş izlenme olmuş. on altı kişi beğenmiş. Ay e, sonra anlatırım, reklam girdi. A, altı, altı yüz altmış beş kişi izledim. Şimdi de şey ne yapayım? Titan Titan Skibidi tuvalet yapayım. Arkadaşlar otuz bir abone olmuşuz bu arada. Çok büyük böyle oluyoruz. Nereye yapayım? Böyle büyük bir şey zaten. Böyle güzel yani G-Man, G-Man yaparım büyük ihtimalle. Bakalım arkadaşlar, eğer şey yapmamı istiyorsanız profesyonel tuvalet mi? Ay işte adını unuttum. Ee, bilim adamı tuvalet, bilim adamı tuvalet yaparım. Boş bir yer bulamadım ki. Hep hep burada şeyler var. Skibidi tuvalet. Arkadaşlar otuz bir abonemiz olmuş. Sizi gerçekten çok seviyorum. Hmm, hemen yer bulamıyorum ki. Heh, geldik şuraya dağlara falan. Ah, aha. Ha, şuraya, tamam. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Bir arkadaşımız demiş ki eee, ben Titan Speakerman yaptım demiş. İnşallah güzel yapmışsındır. Bilmiyorum. Lan reklam girip girip her şeyi kapatmadım ben. Ha, Wi-Fi. Tamam, geldim. Yanlış yer mi yaptım? Allah. Oğlum ben neyse Titan kameraman yaptım. Ben bir tuvalet yapacaktım da. Unuttum. Eğer abone e, zaten Titan T V Man yaptığımda e, on altı kişi vermiş. Eğer bunda da otuz like gelirse Titan Speakerman yapacağım.
Mavi blok alalım. Ay dur. Mavi blok neredesin? Mavi, mavi, masmavi. Gerçekten burun alan mavi yok mu? Nasıl yok oğlum? Elmas mı kullanayım? Elmas kullanacağım mecbur. Eee? Elmastan yapıyorum. Çok mükemmel oluyor. Bir dakika yeterse belki şey yaparım. Skibidi tuvalet. Ay şunu yanlış yapmışım. Her videoda yanlış yapıyorum Allah'ım ya. Dur. Sanki bu daha biraz daha büyük.
Oo. Ne şimdi şey yapıyorum. Uçma şeyini yapıyorum. Lan kırsana. Oldu gibi ya. Şuraya da minik bir tuvalet yapalım. Evet, şu anda şey yapıyorum. Sonunda yapalım. Lan. Bir sürüp bitirir bu. Bak. Titan, Titan kameraman var ya, en güçlüsü. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, Titan kameraman mı daha güçlü? Ti, Titan Titan T V Man mi? Ya ikisi de çok güçlü ama bana bu daha çok güçlü geliyor. Bana göre. İkisi de çok güçlü bayağı. Maşallahları var. Lan şaka yaptım, şaka yaptım ya, şaka yaptım lan. Ananı satayım. Ya. Suyu kes, suyu kes, suyu kes. Ananı. Uçma yeri olsun burada. Da. Lan dur dur. Allah'ım neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Şu an kameramanımız biraz dağıldı ama yine de yap, yapmış olduk. Sadece de şey oldu. Yani bitirmedik. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. otuz like gelirse Titan Speakerman yapacağım. Sizi çok seviyorum. Bay bay.